Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün sevgili yengeç burçlarının Mart ayında neler yaşayacağını kartlara soracağım ve çeşitli öngörülerimi size paylaşacağım. Bütün hayrına olacak şekilde yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bakalım yengeç burcu olan arkadaşlar neler yaşayacaklar. Allah, o kadar alamam. Burada alacağım artık çünkü demek ki büyük bir şey yaşanacak arkadaşlar. Bir coştu kartlar. Şöyle ben melek kartlarını da alayım. Bir tane de içimden tanrıça kartı almak geldi. İki tane alayım. Yalnız ve yalnız doğruları görmeye niyet ediyorum. Öncelikle bir ticaretle uğraşan, bir mahkeme sonucunu bekleyen ve bu mahkemenin sonucunda eğer bir para ve bir kazanım bekliyorsanız bu mahkemenin sonucunun Mart ayında yaşanabileceği ya da Mart ayında bir dava açmayı düşünüyorsanız eğer bu davayla ilgili bir kazanım gerçekleşebileceğini bana söylüyor. Adalet sizden yana. İkinci olarak şunu söyleyeceğim. Bana kartlar şunu söylüyor. Diyor ki yengeç burçları eğer bir şey yapmak istiyorsa yatırım yapmaktan korkmasınlar. Yani bir şeye başlamak için doğru bir zaman yine. Özellikle para kazanmak için para harcayacağınız bir şey aklınızda varsa bu gerçekten çok doğru ve gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Fakat şunu söyleyeceğim, birilerine danışmak şartıyla bir iş kurmak istiyorsanız kurun ama birkaç kişiye bu konuyla ilgili lütfen danışın. İkinci olarak bu ay biraz romantik olacak. Bazılarınız hayatının aşkını bile bulabilir. Çok ciddi ve net bir şekilde sorduğum soruya iki tane büyük kart aldım bununla ilgili. Yani uzun vadeli bir ilişki yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Zaten altta büyücü aile kartını gösteriyor bana. Yani kupa onlusunu gösteriyor. Mutlu bir ailenin içerisinde sevgiyle, güzellikle bir şeyler yaşayabileceğiniz insanı bulabilirsiniz. Eğer böyle bir niyetiniz varsa, yoksa da tabii bir şey olması gerekmez dostlarım. Bunun dışında şöyle bir sorun var bu ay içerisinde. İnsanlar size çok fazla gereksiz yere tavsiye verecekler. Aslında sizin tavsiye vermeniz gereken insanlar bile sizin üstünüze çok gelip şu şöyle olmalı ya da bu böyle olmalı diyebilir. Bunun bir sebebi var aslında.
Evren sizi şuna zorluyor. Sen zaten bilgesin, sen zaten aklı başındasın. Kararlarını verme konusunda kendine güven. İnsanlara bunu yapmaları için izin veren sensin. Lütfen izin verme diyor aslında. Böyle bir fısıltı da söz konusu. Bu ay ileri göreceksiniz aslında. Ben sizin para konusundaki tahminlerinizin çok güçlü olduğunu, zaten Yengeç Burcu sezgiselsiniz de ama para konusundaki sezgileriniz bu ay daha da netleşecek. Dolayısıyla para için ne düşünüyorsanız gerçekleşebilir. Ne yapacaksanız kendi iç sesinizi dinleyerek yapmanızı size tavsiye ederim. Ve özellikle çok hızlı cevaplar alacaksınız bu ay içerisinde. Yani insanlarla olan etkileşimlerinizden pozitif sonuçlar elde edeceksiniz. Birine bir iyilik yapıyorsanız hızlıca karşılığını göreceğinizi görüyorum. <clears throat> Dolayısıyla bu ay iyiliklerinizi biraz <laughs> deneyerek arttırabilirsiniz belki. Şunu da söylemek istiyorum. Özellikle bir dişil enerjiye karşı bir platonik durumunuz varsa ya da işte çok ısrarcıysa, yani çok ısrar etmenize rağmen bir şeyler değişmiyorsa, bu kişi aslında istediğiniz yönde adım atacak, çok az kalmış. Ex partner, özellikle eril enerji için dinleyenler, uzun zamandır bir erkeği bekleyenler için şunu söyleyeceğim, çok çok az kalmış. Yani bu ay içerisinde olmazsa eğer, Mart olmazsa artık Nisan'a diyeceğim. Çünkü bir sonuç alınacak. Küçük bir adım var. Büyük bir adım yok maalesef. Bir adım var ama küçük büyük bir adım değil bu. Bu ay içerisinde kafanız karışabilir. Birden fazla şey aynı anda yapmak isteyebilirsiniz. Bunu yapmaya çalıştığınız için maalesef işte bir şeyler yanlış gidebilir. Buna dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Elektrik, elektronikle ilgili eşyalarda biraz hasar olabilir. Lütfen ona da bir dikkat edin. Elektronik eşyaları korumaya <laughs> yönelik davranın dostlarım. Ve moralinizi bozmamanız gerektiği, negatif yaratım yapmamanız gerektiği, daima pozitif ummanız gerektiğini söyleyen kartlar da mevcut. Özellikle yaşça büyük birisinden bir beklentiniz varsa, bir para olabilir, bir yol göstermek olabilir, bir şeyle ilgili size el atmasıyla ilgili bir ümidiniz varsa bu ümidinizi gerçekleştirecek. Ama artık illallah ettirecek sizi. Yani bir tarafı iyi bir haber oldu, bir tarafı kötü bir haber oldu. Dostlarım, özellikle bir memleketiniz, yani şu an yaşadığınız yer başka ve memleketiniz başkaysa Mart ayının içerisinde memleketinize gitmenizi gerektirecek bir durum da söz konusu olabilir. Bana bundan da bahsediyor.
Aslında bana Mart ayı için şöyle bir tavsiye veriyor. Diyor ki arkadaşlarından diyor, eğer çok uzun zamandır dışarı çıkmayan, gezip tozmayan varsa, tabii yani ekonomi de çok kötü ama <laughs> ben kartların yorumcusuyum. Kartların tavsiyesi bu yönde. Dışarı çıkmanız, insanlara karışmanız gerektiğini söylüyor. Ama gerçi şunu söyleyeceğim size. Burada aslında söylenen bir yerlerde oturmak, bir şeyler yapmak değil, doğa yürüyüşü yapmak, belki parklarda oturmak, oralarda gezinmek. Yani doğanın içerisinde bir şeyler yapmaktan bahsediyor. Size iyi geleceğinden bahsediyor. Şimdi bu şeye baktığım zaman dostlarım, iletişimle ilgili bir problem olacak aslında Mart ayının içerisinde. İletişimsiz olanlar için zaten söylemiştim, iletişime çok az bir zaman kalacak. Yani belki Mart sonlarına, Nisan'ın başlarına doğru olabilir. İletişimde olmadığınız kişi sizinle iletişime geçebilir. Çok uzak bir zaman gibi görünüyor ama neden olmasın? Her şey mümkün. Bir de şunu söyleyeceğim. Çok uzun zamandır bir şey için fırsat kollayanlar var. Belki bir atama olur, belki bilmiyorum. Yani işle ilgili o fırsatı kapabilsem diyenler için o fırsat açılacak bir şekilde. Dolayısıyla bir erkeğe bunu kaptırmamaya çalışın. Daha atik olan, bunu da bir sinyalini verdim. Şimdi sizin aslında en büyük, sizin kıymetinizi bilmeyen, fakat bu bir erkek ya da bir kadın erkek ya da bir aşk ilişkisi değil diye, kadın erkeklerin de bir aşk ilişkisi değil ama yaptığınız şeylerle ilgili sizi onaylamayan ya da yaptığınız şeyin kıymetini düşükmüş gibi gösteren, iş yerinizden arkadaşlarınız olabilir, ailenizin içerisinde kişiler olabilir. Yani sizin özverinizi tanımayan diye yorumlayacağım bunu. Kişilerin sizin özverinizi görmeye başladığını görüyorum. Bu Mart ayının içerisinde aslında siz insanlara biraz had bildiriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bak ben bunları bunları yapıyorum. Siz de bunu görüp kabul etmek zorundasınız. Zaten kendiniz görünür olduğunuz için enerjisi olarak, yani çevrenize ve kendinize bütün renklerinizle, ışıltınızla kendinizi tanıtacağınız için ve öyle bir enerji yaydığınız için aslında bu Mart ayında hayatınızın aşkını bulmanız da söz konusu olabilir. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. Belki şu an bir sevgiliniz olabilir, bir ilişkin içerisinde olabilirsiniz, bir flörtteyseniz mesela atıyorum. Bunu sevgililiğe taşımak, işte sevgiliyseniz eğer arkadaşlarım, bir sonraki aşama her neyse onu taşımanız mümkün gibi görünüyor. Bununla ilgili konuşacaksınız da zaten. Ama iletişim olmayanlar biraz bekleyecek. Çok üzgünüm. Gerçekten böyle bir şey söylemek istemezdim. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Parayla ilgili özellikle para biriktiren, işte artık dolar alıp satan bilemiyorum. Böyle arkadaşlarım varsa eğer, Ya da işte altın gibi böyle bir şeylere sürekli yatırım yapan arkadaşlar. Sezgilerinize çok dikkat edin ve bir kadının tavsiyesini dinleyin. Yani bir kadına sorun bunu. Sizden yaşça büyük. Annenize sorabilirsiniz. Mesela annem anlamaz demeyin. Bir sorun bakalım. Sizden yaşça büyük birinin tavsiyesini almanızı özellikle kadın olan tavsiye ediyorum. Ama onun dediğini yapmayın. Siz de onun dediğini bir düşünün, değerlendirin kendi içinizde. Çünkü böyle bir şey de bana gösterilmiş. Daha önce size bir haksızlık yapan, işte kalbinizi kırmış çok çok eskilerden bir ex partnerinizin de sürüm sürüm sürünmesi, işte yerlerde yılanlar gibi dolaşması, sizden af dilemesi mümkün gibi görünüyor. Aslında istemediğiniz kişiler hayatınıza karışabilir, istedikleriniz de sizden uzak durabilir. Maalesef işte bazen böyle kötü şeyler de oluyor arkadaşlarım. Çok az kalmış. Lütfen hayal kurun. Lütfen dua edin. Lütfen kendinizi iyi hissetmek için vakit ayırın. Bugünkü açılım bu kadardı. Buraya kadar dinlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.